Merhaba Soner.
Merhaba Gökhan.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Orta büyüklükteki bir alanda nasıl portre fotoğrafı çekebilirim?
Orta ölçekli bir alanda eğer fotoğraf çekeceksek yine bize bir paraflaş ihtiyacımız olacaktır. Bu alanımızın büyüklüğüne göre flaşımızın gücü görece değişecektir. Ama böyle bir alanda ben özellikle portre fotoğrafları çekeceksem o zaman genelde strip box diye tabir ettiğimiz softbox'ları tercih ediyorum. 50'ye 130 ya da 35'e 160 gibi dar uzun softbox'lar bu ortamlarda bize portre fotoğrafları çekerken istediğimiz ışığı ve ışık etkisini fazlasıyla verecektir. Hele bunları bir de eğer gridli bir şekilde, yani gridli softbox olarak tercih ediyorsak ya da elimizde varsa hani gridini de softbox'ın üzerine takarak kullanırsak bu ışığımızı da çok fazla dağıtmadan direkt istediğimiz konunun üzerine ışığı verecektir. Bu da yine bizim istediğimiz ışık etkisini model üzerinde dağıtacaktır, model üzerine yayacaktır. Bu şekilde istediğim ışık etkisini paraflaştan ve softbox'tan alacağım. Burada bir diğer ihtiyacım olacak ekipman yine karşı tarafa koyacağım bir reflektör olacaktır. Çünkü dediğim gibi ben biraz daha portre fotoğraflarında kontrastın olduğu fotoğrafları daha çok seviyorum. Yani ışık ne kadar varsa bir o kadar da gölge olmasını tercih ediyorum. Tercihen öyle fotoğraflar çekiyorum daha çok. Bu anlamda da yine böyle bir ortamda böyle bir ışık setup'ıyla bir taraftan modele gelen ışık diğer taraftan yansıyıp modelin diğer tarafını da aydınlatacaktır. Benim çok istediğim bir şey değildir en azından bir portre fotoğrafı çekerken. Özellikle böyle bir etki istemiyorsam. O zaman yine 150'ye 200 gibi ya da 150 100'e 150 gibi bir reflektörün siyah olan tarafını modelin arka tarafına koyup soldan gelen ışığı modelin sağ tarafından yansımasının da önüne geçerim. Bu sayede de benim istediğim ışık etkisini almış olurum. Ama biraz daha aydınlık fotoğraflar eğer tercih ediyorsam o zaman reflektörün gümüş ya da altın tarafını modele doğru çevirip bir taraftan gelen ışığı arkamdaki reflektörden yansıtıp gölgeleri biraz daha yumuşatabilirim. Bu da yine portre fotoğraflarında tercih edilecek bir ışık türüdür. Arkaya bir flash daha kurup yerden kaybetmektense bir reflektörle sadece gölgeleri çok rahat bir şekilde yumuşatabilirim.
O zaman bana yardımcı olduğun için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki sorumda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.